Çok zor bir karar vermem gerek. Zor bir karar vermen gerek. Boş ver sen işine bak. Kusura bakma. Maaşım ne kadar olacak? Nasıl? Ben hep böyle yaparım. Diyelim zor bir karar vermem gerekiyor. Mesela bu benim durumumda hangi kıyafeti almalıyım? Espriydi. Ha pardon ya ben bağışta kaldım. i̇yi kal kal. Şöyle yapıyorsun. Önce kolaylardan başlıyorsun. Gündelik şeylere karar vereceksin önce. İyi formül. Ne kadar? Maaşım. Ha bilmem düşünmedim. Sen de hiçbir şeye karar veremiyorsun ama. Bin lira. İyi midir bin lira? İyidir. İyi diyorsan iyidir. Kaçta gelmem gerek buraya? Beş gibi işte. Beşte gelirsin, gece üçte çıkarsın. Pazartesiler hariç. İyi gidiyorsun ama hızlanman lazım. Şu şişelerdeki içkilerin ölçülmesi lazım. Haftada bir yapayım mı? Yap. Dur, Tevfik'le beraber yap. Üniforma giyiyor muyuz böyle mi? Düşünme çabuk. Aa, hayır, kot pantolon, tişört. 6 ay sonra zam? Yok. Tüh, kandıramadık. Sigorta? Yok. Akşam yemek? Var. Zor kararını düşün şimdi. Hemen ilk aklına gelen. Hemen. Yapmam gerek. Yapmam gerek. Bak. Ne kadar kolaymış. Evet. Ne kadar kolaymış. Hadi şimdi bittiyse sen çık. Şimdi. Duyuyoruz adını bu ara. Geleyim bir kendim göreyim dedin. Ne yaptınız. Niye geldik sence biz buraya? Tanışmak için. Doğru. Tanışalım. Belki başkaları yanlış tanıtmıştır bizi sana. He? Biz mantıklı insanlarız. Ne güzel. Mantığın sesini dinleyen insanları severiz. Kim olduğuna bakmayız. Biz başkaları gibi şiddete başvurmayız. İş adamıyız. Buralarda ne kazanırsan yirmi katı var. Uçak bileti, atla git, hayatını yaşa. Çok cömersiniz Yusuf Bey. Ama kabul edemem. İnsan burada kalanları merak eder değil mi? Oraya yazacakların Yusuf Bey'in güvencesi altında. Benim sözüm. <laughs> o güvence kapsamı dışında. O zaman kabul edemem. Sevgili Ezel, durumun ciddiyetinin farkında mısın? Her zaman. Bak, benim derdim insanların canı yanmasın. İlkel insanlar değiliz biz. Peki. Cengiz, sevmiyor musun o çocuğu? Belki... Bak, belki diyorum. Belki onu sana veririm. Ha? Siz belki verirsiniz. Ama ben kendim kesin alırım. Yusuf Bey, siz iş adamısınız. Bana öyle bir şey verin ki ben onu zaten alamayayım. Nedir o? Hiçbir şey. Kaleminiz. Gel. Senle küçük bir yürüyüş yap. Sadece ikimiz. Ona varım. Merhaba. Ezel Bey kusura bakmayın. Size sormadan misafirlerinize ikram hazırladım ama. Aa, ben sizi tanıyorum. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? 12 gibi burada bir kutlama başlayacak da dolar burası birazdan kalmaz. Buyurun lütfen. İçeriden sizi duyunca birkaç arkadaşımı çağırayım dedim. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilemiyorum. Hayat kurtardın. Rıska. Sevdim burayı. Güzel yapmışsın. Daha yeni. Daha da büyüteceğim. Halem <laughs> adamsın. Cengiz'i Ramiz'e versek, seni ben alsam. Sevdim seni aslında. Belki bir gün hep beraber otururuz masaya. Niye olmasın? Sen ihtiyarı ikna edersin, ben de Kenan'la iki laflarım. Bırakırız bunları ya Allah aşkına. İşimize bakarız ha. <gülüyor> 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 Bak, nereden nereye. Demin ipten döndün. Ama tanıştık. Anlaştık, kaynaştık. Belki de talihin dönmüştür. konuşalım her zaman beklerim her şeyini öğren canlı bırakmayacağım Dayı, Eğir buradaydı. Gelme, gerek yok. Bir şey olmadı. Gayet medeni bir şekilde savaş ilan ettik. Savaş dayı. Birilerinin ölüm emrini vereceğim artık. Daha nasıl? Gözüme karartayım, tetiği çekeyim desem o bile değil uzaktan, sakin, soğukkanlı. Emri ver. Sen nasıl yapıyorsun dayı? tetiği önce kafamda çekiyorum yeğen. Yani. Kapıyorum gözümü, kafamda geçiyorum o adamın karşısına. Çekip silahımı dayıyorum kafasına. Sonra da kendime soruyorum. Bu kişi hak etti mi ölmeyi? Ali. Şebnem yanında mı? Evet. Yap.